Ne geçe şey burnunuz var? Hı, çok sağ ol, teşekkürler. Estetik Ha, estetik de ama beğenmiyorum. Yeni estetik edeceğim. Bakım dur. Bakım görünmeyecek. Filtren kaydı bacı. Neyse. Aramsan. Ben <laughs> Moldova. Anlatır yani. Aslen Moldova'dayım da. Anan haralı, baban haralı? Babam Moldova, anam ıı, İran. Ana, hər səbəbdə tükdəram. Bilmirəm farsçam. Allahın cəzası iş bir şey burdun əməlliyətdən <laughs> başqa heç bir şey başa düşmür. Heç nə. <laughs> Harda doğulmusan, doğulmusan? Ha? Azərbaycanda. Avrusa. Baçı. Ay ah, yaşın neçədir? Neçə yaş verərsiz? Az bilsem niyə deyim? Mən bunu dəliyəm, deyə niyə soruşursan? Mən sevirəm. 45, hə. Çox azdır. 45. 25. Aa, senin yaşın 25 ise <laughs> 25 tane şey görürüm. Sen asla 25 değilsin. <laughs> ben 2000 tevellüdüm. Yalan deyirsən, Allah hakkı 30'a yakınlaşmış. Sen de baboş kimi illerdir 30-30-30 yaş deyirsən, 50'ye çatıp deyir 30'a mı illerdir? Sen de 25 var, aran 25'ti sen, yalan danışma, 35-32 sen. Allah hakkı hissedirəm o... Gel sana göstereyim şəxsiyyətimi. <laughs> az yok, dəlidir sen, az ben, yok. Ben... Yox. Aslı yalan danışırsan sen 25 değilse 25 sense aha da ne diyeyim. Eğer bu 25 saat mi verir zaten. Yalan danışır. Asla 25 değil. Ben anlıyorum. Ey ay hey, hey, bacı anlıyorum. Jünet çirdi <laughs> görmediğim kalmayıp. 0.99 çok daha şükür edirəm. Bacı 40 milyonu az kalıp 38 milyon. Fikrin Şateli'nin atarık birbirimize. 0.99. Alo. Salam. Salam 31.69. Necesiz? Yakışıyor. Necesiz? Haralısan. Ben çoralıyım. Ana talışsan. Ne güzel kızsan ölmemiş. Ay çok seviyorum seni her zaman danışan buram. Ne çarşım var sen? Allah az olmasın. 19. danışım. Bence yok. Ama yakışıklı kızdı da. Ama çok yani yakışıklı danışak. Şey Kalktın, gittin. Ya de 19, bir 19, 19 yaşı tamam oldun, ne olacak? Zaten. Belki 20 tamam olacak mı? Evet, Aprelde olacak. <laughs> ne iş görürsüz? Hiçbir iş görmüyorum. Siz ne iş görürsünüz? Üniversite falan okumuşum. Bu mete falan. Her <laughs> hafta Rus'tan evlenme. Ben gittim kayıttım. Ooo ne yaşında evlendin az? 17, 16. Ne Allah'ın başta. Ay esirgesin seni az bu. Seni balaca yarık. Ee, ben sana dediğim ki. As. Asistanını dinle. anlayamıyorsun Bak. Bu. Bak. Bir tokat atsanız onu orada bir tokat var mı ev şey hediye olarak? ne bileyim dediminde okuyor. Oh, ben, ben bakan kimi bilirim daha. Diyelim eleme. Ay mama. Özel canlı da kışkırtıyor. Ay valideynler. Ay e, izleyenler. Ay güzel cavan kızlar. Cavalın oğlanlar, hayat helem devam edir, hayat ileride de. Vallahi billahi size yemin ederim. dünyanın en peşman olacak kararını vermeyin. Okuyun, eliyin, elinizde diplomunuz olsun, işiniz gücünüz olsun, az bir eviniz maşınız olsun, bir kazanç yeriniz olsun. Vallahi 28-30 yaşında tam evlenecek yaşta evlenin. Ay bacı, vallahi billahi peşman olarsın. Sakın hayatlarınızı mehfelemeyin Bak, ben size deyim. Siz vallahi okuyun, okuyun okuyun oxuyun. size qalmaq təhsil olacaq. Öz pulunuzu kazanın. Öz gücünüzü hələ o yaşta değilsiniz. Az bu ne da az? 16-19 yaşında evlenmek kaçmak Ne da yaşıq? 2026'da yaxın millet Mars'a gidir. Mars'ı dünyalaştırmağa çalışır. Bizimkiler de 16 yaşında kızışıp kaçır. Hamsa aileden yani. aslında. Hamsa aileden Aileden çok asıldı her şey. Ay neyse bac. Özleri bilər ne diyeyim ama hayatlarınızı məhv Çok Çox peşman olarsınız. Hakikaten deyirəm. Heç, hiç, hiç eləmeyin. Heyf. Güzel kızydı. Salam odun beyin Gizli biri. Alo. Niye gizlisin? Gizli biri. Bak gizli biri nedir? Bak gizli sensin ne işin var TikTok'ta? Evet. güya bu böyle büyük bir işte iştir zırt ha aç da şak da allahım belki metroya giden de kartı yoktu yandakine değil ki allah aşkına benim kartıma bas geçim güya bu gizli biri de oh. o efekti çıkaranın Allah kendi o zehlem gelir o efekti çıkart kim çıkarttı o efekti kim çıkarttı bilmiyorum. Ne neçe yaşın var? 19. Yalan danışma Allah. yalan danışırsan. De Allah hakkı. 20'nin içinde sen. Oku.